Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kişi başı toplam maliyeti sol üst köşede gösterdiğim gibi ucuz üç çeşit pratik yemek tarifi vereceğim sizlere. Yemekleriniz hem pratik olacak hem oldukça güzel ve farklı olacaklar. Bugünkü fiyatlarımız marketten baktığım ve uygun gördüğüm e, malzemelerle yapacağım. Ve sofranızda da çok güzel misafirlerinizi ağırlayacağınız yemekler olacak. Bugünkü menümde arpa şehriyeli çorbam var, patatesli tava mantım var ve ıspanak boranim var. Çok kolay, çok basit, evimizdeki malzemelerle yapacağız. Maliyeti de çok düşük olacak. Öncelikle patateslerimi haşlayacağım. Bu sırada ıspanaklarımı temizleyeceğim. Hepsi çok basit bir şekilde ve çok kolay olacak. Sonuçta ben size ne kadar maliyetli olduğunu da hepsini göstereceğim. Ispanaklarımı şöyle çok büyük olmadan doğruyorum. Patatesim de bir yandan haşlanıyor. Hemen ıspanaklarımı yıkayacağım. Sirkeli suya bastıracağım. Yeşilliklerimi mutlaka sirkeli suya bastırın. Ispanaklarımı dört su yıkadım. İyice dibine böyle bak, bakın. Yani kum kalmayıncaya kadar yıkayın. Şimdi biraz sirke koyuyorum. Beyaz sirke. Böyle biraz bekleteceğim. Ondan sonra bir su daha yıkayıp artık işlem yapmaya, yemeğimi yapmaya başlayacağım. Patatesim kaynıyor. Ispanaklarım da sirkeli suda. Şimdi çorbamı yapmaya başlıyorum. üç yemek kaşığı yağımı koyuyorum. Ocağımın altında yaktım. Bir buçuk yemek kaşığı salçamı da koyuyorum. Bir güzel onları önce salça kokusu çıkana kadar kavuracağım. Şimdi baharatlarımı koyuyorum. Hemen suyumu koyuyorum. Baharatlarımı yakmıyorum. Şimdi bir su bardağı koydum. Şöyle beşinci su bardağımı da koyuyorum. Önceden de bir su bardağı koyduk. altı su bardağı koymuş oldum. Şimdi iyice kaynasınlar. Sonra şehriyelerimi ekleyeceğim.
Çorbam suyu kaynamaya başladı. Şimdi arpa şehriyelerimi koyuyorum ve kaynamaya devam edecekler. Şimdi bu aşamada birazcık e, karıştırın, dibi tutmasın. Şehriyeler dibe çökmesin. Şöyle ara ara karıştırmanızda fayda var. Patatesim de haşlandı artık neredeyse. Birkaç dakika sonra o da bitecek. Şimdi sirkeli sudan çıkarttım. Bir suda yıkadım. Şimdi şöyle sıkarak tabağıma alıyorum. İyice sularını sıkın. Suyu kalmasın. Şöyle. Şimdi ıspanaklarımı suyunu sıktım iyice. Tabağıma aldım. Şimdi bir tane soğanım vardı. O soğanımı da rendeleyeceğim içine. Güzelce hepsini harmanlayıp tavama koyacağım ve başlayacağım. Böyle ıspanaklarımı iyice öldüreceğim. Şöyle hem soğanların lezzeti içine girsin. Şöyle patateslerimi bıçak bas, e, batırıyorum. Görüyorsunuz olmuş. Kenara alacağım şimdi. Ispanaklarımı koyacağım çünkü. Şimdi tavamın altını biraz açıyorum. üç yemek kaşığı ayçiçek yağım var. Ispanaklarımın hepsini boşaltıyorum. Bir güzel ovaladığım ıspanaklarımı. Şimdi bir şeker kaşığı, şöyle silme bir şeker kaşığı tuzumu koyuyorum. Kavurmaya başlıyorum. İyice kavrulacak. Sonra o kadar bitmiş olacak. Çorbam olmak üzere ama hala şehriyelerim pişmedi. Ve ara ara karıştırmayı unutmayalım. Dibine çökmesin. Görüyorsunuz çok güzel. Ispanağın kokusu harika. Tam da mevsiminde. Çoğu çocuklar belki ıspanağı sevmiyor ama böyle yoğurtla falan yapıldığı zaman daha çok yiyorlar. İsterseniz bu şekilde yapıp gözleme gibi de yapabilirsiniz. Ee, işte lavaşların içine koyabilirsiniz. Her türlü yapabilirsiniz. Ben bugün bunu yapacağım. Daha sonraki tariflerimde onları da göstereceğim size. Şöyle biraz su salıyor. Çünkü artık biz buna su koymayacağız. Kendi suyuyla pişecek. Ara ara karıştırmaya devam edeceğiz. Su salmasından korkmayın. Acaba yanlış mı yaptım demeyin. Çünkü normalde ıspanak zaten sulu hemen salıyor. Ispanak yemeklerinde de çok su koymamızın sebebi de o. Çünkü kendi suyunla pişmesi yeterli oluyor. Patateslerimi soydum. Şimdi öbür malzemelerini de katıp artık patateslerimi de yapmaya başlayacağım.
Bir güzel böyle bütün malzemelerimizi yoğuruyoruz. Patatesi önceden de çatalla ezebilirsiniz. Şöyle güzelce bir hamur yapacağım. Bir on beş yirmi dakika dolaba koyacağım. Biraz dinlensin diye. Sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Şimdi ıspanağım suyunu çekti. Görüyorsunuz kavruldu da. Altını kapatıyorum. Soğuması için bekleyeceğim. Şimdi servis tabağıma alacağım. İyice soğuduktan sonra yoğurdunu koyacağım. Çorbamı da göstereyim. İyice arpa şehriyelerim şişmeye başladılar. Oldu çorbam. Birkaç dakika daha dursun. Ondan sonra söndüreceğim altını. Şimdi patates mantı tavamın şöyle bir buzdolabı poşeti üzerine örteceğim. Ve biraz dinlendireceğim. Dolaba koyuyorum. Bir on beş yirmi dakika dinlensin. Ondan sonra onun yapım aşamasına başlayacağım. O sırada suyunu haşlayacağım ve diğer malzemelerini de hazır edeceğim. Şöyle görüyorsunuz ıspanak boranimi tabağıma koydum. Soğusun. İyice soğuması lazım. Çünkü yoğurdunu dökmem için. Soğusun diye koydum. O sırada yoğurdum için sarımsağımı ve kırmızı yağ, toz biberimi de ekleyeceğim. Onları da hazır edeceğim. Şöyle çorbam pişti. Altını kapatıyorum. Bu da hazır. Şöyle patates tava mantım için suyumu koydum. Bir şeker kaşığı tuzumu da koydum. Ocağımın altını yakıp suyumun kaynaması için bekleyeceğim. Patates tava mantım için şöyle bir çorba kaşığı tereyağım var. üç çorba kaşığı ayçiçek yağım var. Eğer tereyağınız yoksa e, ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Kekiğim ve kırmızı pul biberim var. Bir güzel onlar ısınsınlar. Kenarda sosum. Şimdi iki diş sarımsağımı ezeceğim. Onları da onun içine koyacağım. Diş sarımsağımı da koyuyorum içine. Şöyle yapıyoruz. Görüyorsunuz mantılarım oldu artık iyice. Şimdi kavuracağım. Şöyle mis gibi oldu. Kokusu acayip güzel. Ispanak boranimin içini de, e, üzerine koyacağım sosu da hazırlıyorum. Şimdi onlar güzelce böyle iyice kırmızı biberimizi biraz yakacağız.
Çorbamızın son durumu da şu şekilde. Hala çok sıcak. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Yemeklerimin son durumunu da göstermek istiyorum. Görüyorsunuz çorbam. Ispanak boranenin. Ben servislerimi ayarladım. Bu da patates tava mantım. Görüyorsunuz kalanlar da bunlar. Harikalar. dört kişilik normal bir menüde yiyebileceğiniz kadar ucuz, pratik ve yemek tarifleri vermek istedim.